Selam arkadaşlar, sizlerle birlikte ee, hem kamera özelliğini buldum YouTube'dan, hem de sizinle birlikte bu hangi videoysa onu izleyeceğim. Yani hangi oyunsa onu çekeceğim. Başım karıştı. Ay, bu Pet Simulator X değil mi? Bu Pet Simulator X. E boş. Ben Pet Simulator X önce de oynadım ki. Neyse, saat şu kırsın. Ben de sizlerle birlikte biraz kamera özelliğine tanıtayım. Kamera özelliğine privacy'ye girip oradan altlara birazcık ineceksiniz. Kamera özelliğini açacaksınız. Ve sonra kamera bir oyuna gireceksiniz. Biraz alta gideceksiniz. Mikrofon ve kamera açık olan şeyde ee, var yani. Var diyebilirim. Orada yani. Gözüme bir ağrı düştü ya. Neyse. Aa, kırmışım. Bakayım şu taraf. Nereden alınıyor? Arkadaşlar nereden alınıyor? Ben göremiyorum. Hı. Tekli balon kırayım. otuz altı buçuk T L. Tamam. Basic Egg'ten bir tane daha açacağım. Duck çıktı. Hmm, şimdi şu balon o pek istemiyormuş. Aldık ya. Evet arkadaşlar, bir de abiler geçmiş olsun yazın. Gözüm yaz okulunda e, çok fazla ağrıdı şu kapattığım gözüm. O yüzden yorumlara geçmiş olsun yazabilir misiniz? Arkadaşlar şu gözüm çok ağır. Şu gözüm. Gördünüz mü? Çok fazla ağırdı.
Şimdi balon patlatma zamanı. Şu çıkar inş. Köpek çıkar inş. Ready pam pam. Bu neydi? Banana. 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 Arkadaşlar bu arada yaz okuluna başladım. Sizinle daha fazla ilgilenemeyeceğim. Bir hafta sonra tekrar çok fazla ilgilenme yani, yani ilgilenmeye başlarım. Ee, bu kadar. <laughs> Bu ne ya? Rast mı? Mini Popper ne ya? Mini, Mini Popper. Ha, Mini Popper. Ay çantamda yine beş. Ee, tamam. Açtım. Wow, yüz altın çıktı. Bu videoyu alırım kanka. Arkadaşlar sanırım hmm, bu video bit bitmeyecek. Yani herhalde. Diğer haritaya kadar açayım. Sonraki haritaları teker teker size videolarını çekeyim. Ama bunlar için like atmanız lazım bence. İlk haritayı açmak için çok fazla uğraşmam lazım. Şunu açayım. Evet, tamam. Hadi güzel bir şey çıksın. Son son. Kötü şeyler çıkıyor. Dostlar gelmişi en iyi şekilde donatayım. Hmm. Bunu kırmam bir yıl sürer ama yapacağım. Sizin için yapacağım. Bu video uzun sürer.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. O yüzden yapmayacağım. Bir saniye arkadaşlar. Benim yüzüm niye gözükmüyor? Ee, tamam. Arkadaşlar bu arada e, yapmayacağım bunu. Gözden geçirin. Çünkü bu adam yardım edebilirdi. Patlatın, patlatın. Ancak patlatın. Ancak mini poplarız ya. Ancak ancak. Patlatmıyorsunuz ki. Yani köpeğin tek bir şeyiyle bu patladı. Bu zeplin patlar yani. Bu zeplin iki saatte patlar. Zeplin bitirdim mi? Arkadaşlar yapacağız. Hadi, hadi. Yapacağız. Aha, yapacağız. Yap, yap. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Ee, üç, iki, bir buçuk, bir, sıfır. Para geldi. Minecraft skills ne? Olur. Anlamadım. Acaba diğer haritanın petleri nasıl olacak ya? Çok merak ediyorum. İçeri girdiğim için de kameradan eğilmişim. Allah Allah. Yapacağım. Diğer haritaya geçeceğim. İlla mı dersiniz? İlla. Hadi orman haritasını açacağım. Aa, bu ne? Yeni rütbeyi atladım. Bir tane taş. Bir tane bant. Hadi on beş. on beş dediğim böyle on beş değil.
Arkadaşlar yapabiliriz. Osmanlı dönemindeki. Osmanlı. Hadi. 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 Güzelmiş. Aklıma bir şey takıldı ya. Öylesine konuşuyorum nedense. Ben videoya hiç ilgilenmiyorum. Allah Allah. Ya da şu konuşsam. Hadi diğer haritaya geçeceğim. Hadi. iki bin tane şey yap alıyor. Arkadaşlar bu arada hava gerçekten çok sıcak ya. Hadi bak. Hadi çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı. Hadi. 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 Hadi ya. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Çıpı. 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 Çi. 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 Hadi. Çok az kaldı. Hem şunun bitmesine hem de paramın olmasına. Hadi. Estamos Hadi. Son. Hadi. Ve bitti. Kaç verdi? Uuu. Bununla yeni, yeni, yeni bir tane de yumurta alalım. Arkadaşlar yeni yumurtamızı da açalım. He, açalım. Şöyle açayım. Squirrel. Ee, evet arkadaşlar, bugün bugünlük bu kadardı. Part ikinin gelmesini istiyorsanız bu videoya on like istiyorum. Veya on like'tan fazla gelirse ee, üçüncü partı bugün, yani ikinci partı bugün geleceğim. Bugün çekeceğim. Görüşürüz. Bye.